Arkadaşlar bilmediğiniz şeyleri çok koymayın isterseniz.
O zaman benim namım şey olsun. Ne olsun? Cordyceps, Cordyceps. Çok güzel bir nick'e benziyor. <laughs> Tamam, benim lakabım Cordyceps.
İgor dayak istiyor galiba.
Allah'ın mantarı. Tamam.
Amına koyduğum mantar, mantar.
Benim Aka. Aka benim de.
<laughs> Aha.
Arkadaşlar adam gibi üstünüzü giyinin, işinizi halledin. Burada boş boş duruyorum zaten. Evil senin yapacağın plana tüküreyim. Uyuyorum ben.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Ih. Bir şey diyeceğim.
Hı,
Aha. Ben böyle soygun yapsam olur mu?
efendim. Olmaz.
Anlarlar mı beni?
Olmaz olmaz.
Anlaşılır mıyım maske taksam?
Anlaşılırsın.
Aka bu işte oğlum. <laughs> Beskok, anlaşılır mıyım? <laughs> Gitti amına koyayım. Ben o zaman robotik sarı yapıyorum.
Heh, bu kıyafetlerin güzelse ya. Devam.
Artık hazırım. Ih.
Bir saniye.
Şimdi arkadaşlar lakaplarımız neydi? <laughs> Siktir lan piç, geçen sefer ben arabanın yan koltuğunda bekledim.
Benim adım Beskok.
Ben lakabımı değiştirmek istiyorum.
Ben Beskok'um.
Değiştir bakayım.
Mekanik Buffalo değilim artık. Oturan boğayım.
Tamam, sen oturan bağ, senin ne?
Yok bir şey yok.
<laughs> Nasıl sinirleniyor? <laughs> Ya da ben lakabımı direkt şey yap. Arkadaşlar ben lakabımı değiştiriyorum. Benim lakabım Dick Broken. Broken Dick diye olabilir. Tamam, lakabım bu saatten sonra Dick Broken'dır. Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı tamam. Beskok.
Tamam.
Gerçeği yansıttığı için tahmin edebilirler sen olduğunu.
Bak sikerim seni Yaşar.
<laughs>
<laughs>
Lehine aramaya giriyorum tamam.
Maskeleri takıyor muyuz? Ih. Zaten takılıymış.
Takıyoruz takıyoruz.
Kör gözümü sikeyim. Haydi arkadaşlar.
Camı kırmış olabilirim.
Canı sağ olsun.
Sıkıntı değil. Şuradaki kimin aracı?
Farları kapatırız zaten.
Aha.
Ih. Aka neredesin lan sen?
Evet.
Alalım mı direkt? Dur. Konuşması bitsin.
Çıkınca alalım.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Bak arabasının arkasına geç, görmesin.
Dur telefonu kapatsın bekle.
Arabasının yanına geç, çıkarken görmesin. Koş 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 koş.
Kaldır elleri, kaldır. Telefonu kapat, telefonu kapat, telefonu kapat, telefonu. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü, çabuk yürü, çabuk yürü, çabuk yürü. Arabaya. Yürü yürü yürü. Bin arabaya, bin arabaya.
Mantar alsan adamı. He.
Telefonunu ver bana. Telefon telsin neyin varsa ver.
Kardeş. Kafasına silahını.
Telsizim yok.
Tamam.
Mantar, duyamıyorum seni.
Beskok.
Bin arabaya, bin arabaya.
Mantar alsan adamı. He.
Telefonunu ver bana.
Kafasına silahını.
Telefon telsin neyin varsa ver.
Kardeş. Kafasına silahını.
Telsizim yok.
Tamam.
Mantar, duyamıyorum seni.
Beskok orada mısın?
Buradayım mantar.
Zaten maskeliyiz ama ses değiştireyim yine.
Benim kafam karışıyor.
Oturan boğa orada mısın? Oğlum biz patladık, çok hızlı başladık.
Hala oturuyorum tamam.
Planı bile kararlaştırmadık daha.
Bizim bu diken kafalının nicki neydi?
Bak o Beskok, Beskok.
Beskok, Beskok.
Gerizekalı, senin yapacağın plana tüküreyim. Ben niye burada oturuyorum?
İn araçtan, in araçtan.
Telsizi meşgul etme tamam.
Şunu al sen, şunu al sen.
Geç içeri.
Şş.
Yere diz çök.
Şunu alsana.
Siz rehin aldınız mı? Tamam.
Al şunu.
Yere diz çök. Ellerini de koy kafanın arkasına.
Ben arkaya geçiyorum.
Dik Brock'un görevine hazır.
Ne, şeftali yer misin?
Yok, ben yeni yedim yemek.
Muz yer misin?
Kardeş.
Yok yok, sağ ol.
Ellerini bir kaldır, ayağa kalk. Üzerini arayacağım.
10-109 dedektif Fulton konuşuyor.
Ben arayabilirim.
Hatta aktif birim var mı?
Kaza tamam.
Bilanço ne?
7 balya çıktı. İşte yaklaşık 70 bin vardır.
Yat yeri. Polis yok mu? Polis yok.
Geliyor geliyor.
Dışarıya çıkıyorum. Dışarıya kontrol edeceğim. Ters bir şey yaparsan rehinenin kafasını patlatırız. Duydun mu?
Sakin ol.
İndir silahını.
Sakin ol.
Silah indir.
Sakin ol.
Silah indir, kafasına sıkarım.
Gir içeri. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir.
Sen bilirsin.
Tamam, sakin ol.
O silahı indirmezsen,
İçeri gir içeri.
İndir silahını, içeri gir.
o silahı indirmezsen
İçeri gir.
Stinger içeri gir.
adamın kafasına sıkarım.
İçeri gir. İçeri gir.
Sen bana emir veremezsin.
İçeri gir.
Ben vereceğim.
Sakin ol.
Sting Reis
İndir silahını.
Sakin ol.
içeri gir Sting Reis.
İçeri gir. İçeri.
Stinger içeri gir.
Sting içeri gir Sting.
Niye içeri sokuyorsunuz? Arkadaşlar.
Ne oluyor?
Evet.
Bak polis yok, gelin kaçalım. Beni dinleyin. Uzayak siktir olup gidelim.
Olmaz.
Bir dakika ben bir şu dışarıya bakayım. 10 dakika kaç dakika oldu? Kaç dakikamız var? Kaç dakikaya çıkacağız?
Birazdan çıkış yapacağız.
Tamam ben bir dışarıya kontrol ediyorum. Şuna söyle. Çıkıyorum ben.
Duru.
Kontrol etme dışarıya.
Niye?
Etme.
Lan AFK'dan sakın düşme Kordi, hareket et bak onun süre...
Sana bir şiir okuyayım mı?
Oğlum bu ne lan? Kardeş dışarı çık. Ortalık karışık, amına koyarım bak seni.
He sana.
141. Tekrar
Sen bilirsin.
Şş, orada mısın?
Okuyorum, hazır mısın?
Oturan boğa.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Broken
Vazgeçtim he.
Oturan boğa.
dışarıda Broken
Ha?
Lan!
ben sizlere
Ben Beskok.
31 çıkıyor herhalde amına koyayım.
Ben Beskok.
Yok oğlum, uyuyakalmışım, ne oldu?
Ben Beskok.
Beskok tamam.
Ben konuşuyorum Dick Broken, buyurun.
Aynen Beskok ben.
Ne yapıyorsunuz?
Tamam. Broken, Beskok.
He.
Broken'ım ben, tamam. Ben Beskok, sen adamla ilgilen.
Siz sakin olun.
Tamam ben Rehine'ye döndüm.
10-109 dedik.
Bence.
Taleplerinizin yerine gelmesi için üstlerimden onay almam gerekiyor.
Anlaşıldı, bekliyorum
Bekleyelim
Ayarlamaları yapıyorum.
ben seni.
bence de, polislere rol paslayacağız bu arada. Gitmeyeceğiz aynen. Gitmeyeceğiz. Süremiz de olsa da gitmeyeceğiz.
Lan Rehine nerede?
Lan! <laughs> Lan! Lan rehine ışınlandı. Lan! Oğlum çocuğun oyunu mu?
Rehine nerede rehine?
Rehine!
Amına koyayım rehine.
Desteği vesaire olmayacak.
Tamamdır.
Bu konularda anlaştık mı?
Evet bunları bak uygulamazsanız sıkıntı olur. Söylüyorum.
Bunların hepsi uygulanacak. Sana dedektif Poyraz sözü ama bunun için biraz daha beklemen gerekecek.
Tamamdır. Tamamdır.
Bir yasal prosedür.
Hiç sıkıntı yok. Tamam.
Ben gerekli işlemleri hallediyorum.
Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. İşlemleri hallet, biz bekliyoruz. Sıkıntı yok. Canlı yerim.
Poyraz.
Efendim.
3 tane de şemsiye alabilir miyiz?
Evet.
3 tane şemsiye ile alakalı
Evet evet.
3 tane de şemsiye.
talebinizi yerine getirmeye çalışacağım. Sakin olun.
Şemsiye.
Şemsiye.
Şemsiyeyi ne yapacağız amına koyayım?
Siz yeter ki aklınızı başınıza alın.
Aka konuşuyor.
Herhangi bir harekette bulunmayın. Etrafınız vallahi bütün Los Santos Polis Departmanı tarafından çevrildi. Aman ha, Allah göstermesin bir sakatlık çıkmasın. Sakin olun.
Los Santos Polis Departmanı çok tehlikeli duruyor şu anda.
Bu gerçekten şu anda görebileceğiniz üzere bak ben size söyleyeyim vallahi.
Ananı avradın, her yer polis.
Bir dakika. Dışarıya çıkıyorum. Bir dakika. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Oğlum
Gir gir içeri gir.
Ya
bunlar 100 kişi var.
tamam tamam, sakin olun.
Yo yo.
Sakin olun, tamam.
O koridorun sonundaki de mi polis?
Kusura bakmayın, biz de işimizi yapmak durumundayız yani. İçeride bir arkadaşımızın canı söz konusu.
Reis ne yaptık?
Haklısınız.
Cumhurbaşkanını mı kaçırdık? Bu neymiş ya?
Arkadaş tamam, sakin olun. Biz bu prosedürü yerine getirmek durumundayız.
Bak o silahını doğrultma.
Bu silahım şu an başka yere doğrultuluyor bak.
Tamam. Tamam.
Güvenlik açısından içeride rehine de var, içeriye doğru doğrultmuyorum.
Adamla 1v1 atayım mı amına koyayım?
Şimdi seker meker. Şu an benim görevlerimden bir tanesi de size 10-109 Dedektif Ultur konuşuyor. Burada yeterince ekip var efendim. Daha fazla ekibe gerek yok. Biz hallediyoruz.
Evet.
Yarısını gönder bak, vallahi çıkmam dışarı polis.
Evet efendim. Evet efendim. Anlaşıldı efendim.
Aleykümselam.
İçerideki şahıslar bölgede bulunan ekiplerin çok olduğunu, birazının gönderilmezse rehineye zarar vereceklerini söylüyorlar ama o konuyla alakalı bir talimatınız var mı? Emri takip ettim efendim.
Hayır, ne yapacağız şimdi? Yarra yedik kanka. Bu kadar polis olur mu ya?
Ya bak.
Ayıp günah amına koyayım.
Riot. Riot uzaklaş. Uzaklaş diyor.
Oraya al oradan. Oraya al oradan. Ortalık karışır.
Yeterince ekip var. Tamam, burası kontrolüm altında. Uzaklaş bölgeden. Uzaklaş. Tamam. Yeterli ekip var dedikçe ekip gönderiyorlar ya. Konuyla alakalı bir iletişim.
Allah Allah.
Evet.
Ramboğa, Hasan, Hüseyin, Mehmet. Bir kontrol edin. Eğir meyir var mı arkadaşlar?
Ediyorum hemen. Evet, bir tane geyik, 3 tane inek, 4 tane de koyun var. Evet.
Tamamdır. Şu anda kontrolleri gerçekleştiriyorlar. İnşallah ayır mahir olmaz.
ATM'yi açmaya çalışıyorum bir saniye.
Dediğim gibi arkadaşlar, eğir olmayacak. Aracınızın önünde de herhangi bir engelle karşılaşmayacaksınız. Aracınızın burnunun gösterdiği yöne doğru bölgeden sağ salim bir şekilde uzaklaşmanız polis departmanımız tarafından sağlanacak.
İşte geliyor özel harekat.
Tamamdır. Dışarıya kontrole çıkıyorum. Sakın silah doğrultmayın. Silah doğrultursanız rehineye zarar gelir. Bana silah doğrultmayacaksınız.
Dışarıya tamam.
Silahsız çıkıyorum dışarıya.
Tamam Broken. Silahsız çık. Dışarıyı kontrol et. Hızlı bir şekilde içeriye dön.
Bu ne?
Çıkış yapan arkadaşlar silah doğrultmasın.
Ateş etmeye kalkışırlarsa sopanla onları dojda.
Aracın önünde kontrol edebilirsin.
Ne anlat?
Hızlı ol. O kadar uzaklaşma bölgeden. Geç yerine tekrar. Geç market tekrar. Tamam. Tamam. Geç içeri tekrar. Tamam.
Gece yürüyüşü mü?
Tamam, bölgenin güvenli olduğunu gördün mü? Aracınızın önünde de bir engel yok. Havada ekip yok.
Arabamızın önünde bir şey yok gibi.
Tamam.
Ne diyorsunuz?
Tamam, çıkalım.
Çıkıyor muyuz?
Tamam, çıkmaya hazır mısınız?
Çıkmaya hazır mısınız diyor.
Hazırız.
Yeah, I am ready for this bro.
Doğru. Rehineyi bize verecekler çavuş. Anlaşıldı.
<laughs> Ve polisler yeni ülkeye verilecek sayıyla gelir.
Çıkmaya hazır mısınız?
Bizi direkt tarıyorlarmış.
Hazır ve de nazırız.
Tamam. Rehineyi içeride bırakıp bölgeden ayrılabilirsiniz.
Anlaşıldı. Reyna ayağa kalk.
Ah.
Yavaşça sağa doğru yürü.
Hadi hadi.
Gel buraya. İçeri geç, içeri geç, içeri geç Bernardo.
Bas. Ananı avradını. Çıktık ıh.
Çıktık, hazır ol.
Sonunda bekliyorum konumda. Motoru çalışıktı en son <laughs> bıraktığımda. Yolu biliyorsunuz değil mi?
Sen arabanın içindesin değil mi?
Biliyoruz.
İçindeyim, içindeyim, sıkıntı yok.
Ha tamam.
Tamam bekliyorum da emin misiniz?
Çünkü yarrağı yiyeceğiz Yaşar.
Emin misiniz?
Çok kalabalığız. Evet eminim. Sana güveniyorum. Kardeşim benim, yarrağını yerim haydi. <laughs>
<laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Hadi lan. Sana güveniyorum. Kardeşim benim.
Ne durumdasınız? Yakın mısınız?
Ya polis ekipleri peşimizde, 3 araba. <laughs> Çok yakınız, çok yakınız.
Hayır onu sormadım.
Yani sen arabada hazır bekle, yakınız.
Lokasyon olarak. Hazırım, motor çalışıyor, siz gelin.
Tamam.
Geliyoruz.
Ya ben kesin burada takla attırırım. Niye bana sürdün?
Sikerim belanı senin yarrak. Unutma.
Tamam.
Hadi yarrağınızı gel.
Gördüm sizi, gel gel. Köşeni kır, köşeni kır. İnin çabuk, inin çabuk.
Motor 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 motor.
İn çabuk. Para atla para.
Bas bas bas.
Bindi merkez. Abi bin.
Tekerde patladı alt.
Arkadaşlar paralı kaç.
Dur orospu çocuğu. Paralı kaç. Biz oyalayacağız. Ananı sikeyim. Adama durmuyor.
Paralı kaçtım ya.
Paralı. Ananı sikeyim. Paralı kaç.
Araçta ölü taklidi yapıyorum.
Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Ha, yemedi.
Kaldır elleri. Yaslan.
Kaldır ellerini, kaldır ellerini amına kodum.
Dur yerinizde. Yerinde dur.
Keşke parayı vermeseymişim. Keşke parayı
Kaldır ellerini. At yere, yat yere, yat yere, yat. Yat, telsiz kullanırsan ananı sikerim, yat. Yat yere. Bırak, bırak üstündekileri yere. Bırak lan, bırak.
Ver geri ver.
Bırak. Gergedan arabaya bin, gergedan arabaya bin.
Ver geri. Ben yana biniyorum yana. Bittik.
Kal!
Aa, sıkıyor sıkıyor bas. Teker patlayacak teker.
Fark ettim.
Çabuk sireni kapat. Dağa taşa sür dağa.
Ellerini kaldır.
Kaldır ellerini, çık dışarı. Kaldır ellerini.
Çavuş ne oldu?
Biri var burada, biri var, biri var.
Birim var, birim var.
Önünde.
Önümde mi? Kaldır ellerini.
Tamam, kaldır ellerini. Teslim ol, kaldır ellerini.
Kaldır ellerini.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Sakin ol. Sakin ol.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır.
<laughs> Polis arabasını çalabiliyor muyuz acaba lan?
Aynı şey
Aa!
Kadir abi mete yapacak bir adam değil. Onu duyup geldi ama yapacak bir şey yok yani. Orada zaten yakalanmamamız zaten mucizeydi beyler. Bir de yani polislerin ben şey yapacağına inanmıyorum. Meta falan. O yüzden insanlara artık bok atmayın. Sopa falan üzerimde değil.
Sen biraz o zaman Zula'da duracaksın.
Ben biraz ıhta duracağım.
Ha. Sarınca kurtaracaksa hastaneye bile uğramayalım.
Yok, hastaneye uğramayız zaten. Nasıl kan yok? Vurulduysam kanım akmıştır.
Elektronikçi var mı acaba yakınlarda ya?